Evet, bakalım kaydımızı açtık. Vuruş olur mu? Olursa güzel olur. Bakacağız bakalım. Rast gelsin. Oltası olan herkes. Arkadaşlar bu arada beğenip abone olursanız daha güzel avlara şahit olabilirsiniz. Biraz takipçi sayısı artar, takipçi sayım artarsa profesyonel bir şekilde gitmeye başlayabilirim bu sefer. Hani istediğiniz gibi güzel balıklar izletebilirim size. Şu an Kadırga koyundayım demiştim size ama burada akşam üzeri denize geldiğinizde su üstünde atlayan orkinoslara şahitlik etme şansınız var. Daha iki gün önce başıma geldi. Çok keyifli oluyor izlemesi bu arada. Evet, demin yanıma gelip sohbet eden amca balığa başlamış. Yem verdik ona da, yem almamış yanına. Bakalım, umarım, umarım tutar, rast gelsin ona da. Arkadaşlar çok ilginç ya. Hiç vuruş bile yok. Haramiler vursa o bile keyiflendirecek ama onlar bile yok yani. E, denize giriyorum, gözlükle bakıyorum. Her yer balık. Olta yatıyorsun. Vurmuyor. Çok ilginç.